Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Söylesene sevgili, ben her zaman suçluydum, sen haklı olan mı? Benim gözyaşım tuzlu da seninki tatlı mıydı? Ben müebbet iken sen yakalanan mı? Hakim kalemi kırınca kadere razı gelirsin demiştin ya. Hani peki sorarım sana, kalem kırılmadan önce ne yaptın? Buldun mu beni?
Özlüyorum ben seni, istiyorum ben seni. Sevgilim dön sevgilim, seviyorum ben seni.
Sevdiğini özlemek tıpkı kıyameti yaşamak gibiymiş. Bildin mi kıyametimi? Şimdi yüreğimin kıyametinden sesleniyorum sana. Bildin mi sana olan sevdamı? Bildin mi yokluğundan nasıl yaşadığımı? Bildin mi görmeden sabahımın nasıl olduğunu?
Özlüyorum ben seni, istiyorum ben seni.
Bu şehirde sokak lambaları yandığında CanBesteKaR.
Sevgilim dön sevgilim, seviyorum ben seni.
Şiirler mavidir.
Özlüyorum ben seni, istiyorum ben seni. Sevgilim dön sevgilim, seviyorum ben seni.